Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
O biraz zor olacak senin için ama. Diyor ki yani e, kim ne kadar şey diyor. Çok güzel bir cevap var. Onun YouTube'da videosunu izlemeni tavsiye ederim, tamam mı?
Şey yaparız. Bakacağım hocam. Fazlaları.
Binleri göre değil mi? Ha.
Başka şey yazıyor.
Çok iyi. Çok iyi. Bundan bana da bulabilir miyiz ya?
Bakırız hocam size.
Buluruz değil mi? Tamam.
Ben de çünkü aslında bunların basım şeyleriyle ilgili böyle ama kaldı.
Hmm.
Çünkü bulamadım. Silmiş. Buraya aslında koyacaktım.
Ha.
Sergi yetişemedi.
Bize
Bu da yüz, yüz libre. Ee, eski yazıyla basılmış. Gördüğünüz gibi. Çok nadir. Yani bankaya dönmeyen iki yüz kırk adet olarak biliniyor. Almanya'nın e, devalüasyon zamanında basılan e, küçük kağıtlar halinde notgeld dediğimiz paralar. Şöyle. Eyalet paraları diyebiliriz aslında. Her biri bir eyalet temsil ediyor aslında şöyle gördüğünüz gibi.
şöyle yap. Bak. Ortadakinde şey olsun. Bak bunda da Atatürk kalsın. Ortadakini şey yap. Akif yap. Hani
Abdülmecit yirmi kayme. Ee, Osmanlı zamanlarının ilk paralarından. Ee, bu da Abdülhamit yirmi kayme, yüz kayme. Ee, arkaları mühürlü, beş satır dediğimiz yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi.
Çetinkaya. Sahneye davet ediyorum.
Evet, o bugün yerlerini aldım.
Satın aldım.
Aynen.
Bunlar şey mi? Yani gerçek mi?
Gerçek para.
Gerçek paralar. Bunlar ne?
Bak devletin bastı, Darphane'nin basmış olduğu para.
Allah Allah.
Devlet basıyor. Darphane.
Peki bunlar bunlar özel üretimler değil mi yani?
Koleksiyonerlere özel üretiyor, beş bin tane.
Bizim tevellüt şunlara yeter elli falan girişte.
Şuna da vatan gemisi bunlar piyasayı Yunanistan'da gemi batmış. Dilekçe gibi. Aynı şu an kullandığımız dilekçe gibi. Yaklaşık beş yıldan beri, yani on iki yaşımdan beri para koleksiyonu yapmaktayım. Çeşitli ülkeler, Osmanlı, madeni, yabancı, pul, efemera gibi alanlarda çeşitli paralar topladım, belgeler topladım. Bunları da bugün sergi amaçlı yayınladık burada gördüğünüz gibi. Bunları bir sıra halinde veyahut da bir emisyon halinde topladım. Şu an kullandığımız dokuzuncu emisyon dediğimiz beş, on, yirmi, elli, yüz, iki yüz paraları.
Bunun öncesinde e, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir dediğimiz emisyonlar da mevcut. E, birinci emisyonlar genellikle nadir oluyor. E, basılan paranın bankaya dönmemesi sonucu e, koleksiyonda aslında bir e, rağbet oluşuyor. Sağdan soldan bulduğum paralarla, e, yakınlarımın e, bunu duyarak hani getirdiği paralarla başladım. Genel olarak madeni paralarla başladım. Sonra e, son iki yıl içerisinde bu işi biraz daha ilerlettim. E, alım yapmaya başladım. Bunun dışında iki yıl önce bir grup kurdum. Grubum da şu an Türkiye'de e, sayılı gruplardan. Alım satım grubu. Yaklaşık seksen ülkenin parası mevcut elimde şu an.
Tabii bunları tedarik ederken e, ücret falan ödedin mi? Ne kadar ücret ödedin?
Tabii e, yani tanesi iki bin liradan başlayıp e, üç bin liraya çıkan paralar da oluyor.
En fazla ne kadar ödeme yaptın?
Bazen beş bin lira verdiğimiz paralar da oluyor. Paranın e, piyasada e, bulunmasına, mesela bir paradan yüz tane bulunabiliyor, bazı paradan on altı tane bulunabiliyor. E, ya, otomatikmen on altı tane bulan para, bulunan para daha değerli oluyor. Yaklaşık e, otuz milyara yakın bir paraya mal olmuştur.
E, senin için önemli olan hani benim için vazgeçilmez dediğin koleksiyon hangisi?
Osmanlı, Osmanlı paraları dediğim gibi madeni, Osmanlı madeni, e, belgeler. Genellikle Osmanlı üzerine daha çok yoğunlaştım. Yabancı da seksen tane yakın ülke. Bir de farklı paralar, ülkelerin farklı yani bir beş onluk olarak da var. Yaklaşık beş yüz adet yabancı kağıt olabilir. seksen adet de e, Türkiye Cumhuriyeti paralarından da elimde var. Madeni şu an e, evdekilerle birlikte yani yaklaşık bir bin beş yüz adet madeni, e, yaklaşık da kağıt olarak da yanında bulunan madeni çok fazla değil. Yani madeni sergilemek biraz şey oluyor, sıkıntı oluyor. O yüzden yaklaşık yani bin beş yüz adet madeni, beş yüz adet de kağıt elimde bulunuyor.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.